Aydınlık Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir krem karamel yapacağız. Krem karamel benim en sevdiğim tatlılardan biri. Yapması da çok zevkli. Yapımına geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Karamel yani erimiş şeker içerdiği için ve bu da son derece yakıcı bir madde olabildiği için olası kazaları engellemek adına bir kaba buz parçaları ve buz gibi su koyuyoruz ve bir köşede duruyor. Ola ki elimiz yanarsa hemen anında içine batırırsak e, zararı minimize ediyoruz. Evet, şimdi malzemelere geçelim. Bir su bardağı toz şeker, yarım litre süt, dört adet yumurta, bir paket vanilya, bir çay kaşığı limon suyu, krem karamelimizi koymak için kalıp. Evet, yapımına başlayabiliriz. Bir mikser karıştırma kabına yumurtalarımızı kırarak işe başlıyoruz. Daha sonra yumurtalarımıza vanilyamızı ekliyoruz. Toz şekerin yarısını ekliyoruz ve mikserle çırpıyoruz. Bu işlemden sonra sütümüzü yavaş yavaş ilave edeceğiz ve karıştırmaya devam edeceğiz. Evet, böyle köpüklü bir e, malzeme oluyor. Biz biraz bunu dinlendireceğiz, köpüğü sönsün. Yani köpük istemiyoruz yaparken. İster bir kaşıkla alabilirsiniz, ister biraz bekletebilirsiniz. Köpük olmayacak kaplara koyduğumuzda. Şimdi karamelini hazırlamaya başlayalım. Bu arada fırınımızı hazır hale getiriyoruz. Normal modda ısı olarak yüz yetmiş derece yeterlidir. yüz altmış yüz yetmiş derece. Isınmaya bırakıyoruz.
Telimizi de orta göze yerleştirdik. Evet, karamel için bir çelik tava ya da tencereyi alıyoruz ve içine toz şekerimizi ekliyoruz. Eşit dağılmasını sağlıyoruz. İçine hiç karıştırmadan limon suyumuzu gezdiriyoruz. Yaklaşık beş altı çorba kaşığı eden suyumuzu ekliyoruz. Affedersiniz, beş altı dedim. üç üç dört olacak. Çünkü biz yarım litreden yapıyoruz. Her yarım litre için bu tarifi iki katına çıkartabilirsiniz. Daha sonra bunu ocağımıza yerleştiriyoruz ve kısık ateşte hiç karıştırmadan pişmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ufak ufak pişmeye başladı. Kısık ateşteyiz. Hiç dokunmuyoruz. Suyunu çekene kadar pişiyor. Renk alacak, renk değiştirecek yavaş yavaş. Hiç dokunmayacağız bu aşamada. Evet, karamelimiz hazır olurken biz diğer hazırlıklarımızı yapalım. Şöyle derince bir e, fırın kabının içine kaplarımızı diziyoruz. Bunları ben pastacılık malzemesi satan bir yerden aldım. Artık her yerde buna benzer fırına dayanıklı krem karamel kalıpları satılıyor. Öte yandan karamelimiz olmaya devam ediyor. Yavaş yavaş. Rengi değişmeye başlayacak, böyle kahverengi altın sarısı gibi olacak. Biz istediğimiz kıvama gelene kadar yapacağız. Yakmamaya özen göstereceğiz. Kimileri daha koyu, kimileri daha açık sever. Bu size kalmış bir şey. Sadece burada işin püf noktası başında durmak. Giderek istediğimiz kıvama gelmeye başlıyor. Hala dokunmuyoruz. Burada böyle atmaca gibi bekliyoruz rengi değişecek mi diye. Değişmeye başladığı anda daha da bir hazır olacağız. Evet, diplerine doğru çok hafif renk değiştirmeye başladı. Böyle sarı, kehribar. Evet, gördüğünüz gibi iyice sarılaştı. Şöyle köşesinden tutup çok hafif bir sallayabilirsiniz durumu görmek için.
Yaklaşık on beş dakika falan sürdü. Evet, rengi istediğim kıvama gelmek üzere. Burada amaç çok yakmamak. Çünkü çelik tava ya da tencerenin altı da kalın olduğu için, ısıyı tuttuğu için ocaktan aldığınızda da bir süre sonra koyulmaya devam edecek. Evet, bu benim için yeterli bir seviyedir. Altını kapatıyorum ve dikkatlice ateşten alıyorum. Ve koyuyorum. Ve krem karamel kalıplarımı pay etmeye başlıyorum. Dikkat ederek, elinizi yakmayarak güzelce eş miktarda paylaşıyoruz. Bu soğuyunca donacak. Bu arada kapları hemen kızdırır. Dikkat edin. Yanmayın. Tencerede hemen bu donmaz çünkü sıcak olduğu için. Tencerede kalan karamel de böyle taş gibi olacak. Kalıplardaki de öyle olacak. Sonra buzdolabında soğurken o sıvılaşacak tatlının içinde. Sonra bu tencereyi kaynar su dökerek yıkayacağım. Evet. İşte kalıplarımda karamellerim hazırlar. Soğumayı bekliyorlar. Her yerine eşit dağıldığından emin olun. Uh, sıcak. Fırına atmadan önce kabımızın içine şöyle aşağı yukarı üçte bir kısımlarını kaplayacak kadar sıcak su koyuyoruz.
Ve fırına vermeye hazır hale geliyor. Fırına verdik ve bu şekilde elli dakika altmış dakika kadar pişiriyoruz. Evet, pişti krem karamelimiz. Kapağını açıyoruz. İçerisi suyla dolu olduğu için el yakabiliyor. Biraz bu şekilde soğuyor. Sonra alıp tezgahın üstünde oda ısısına gelmesini bekliyoruz. Sonra bu kapları buzdolabına koyup en az on iki saat bekletiyoruz. Yani ertesi gün kalıptan çıkartıp yiyoruz. Şimdi bunları alacağız ve buzdolabına koyacağız. Evet, vakit geçti. Ertesi gün oldu. Krem karamelimiz güzelce soğudu. Şimdi servis edebilirim. Bir tane keskin küçük bıçak alıyorum. İnce yani. Ve kalıbımdan şöyle kenarından hafifçe sokarak ve güzelce bastırarak dikkatlice çeviriyorum iki kez. Sonra tabağımı alıyorum. Ters çeviriyorum ve birkaç kez salladım mı krem karamelim ortaya çıkıyor. Gördüğümüz gibi karamel sıvılaştı, bir sos haline geldi. Evet, afiyet olsun efendim.